Gözüme bir şey takıldı. Araç kullanıyordum tabii. Bir caddeye girdik. O kadar çok motosiklet bayisi var ki hepsi Çin grubundan. Ya dedim ki amma çok yer açmışlar adamlar. A T V'ler, U T V'ler, çeşit çeşit çapır motosikletler, e- adventure'lar, çeşit çeşit scooter'lar. Hangisini ararsınız oradan boş çıkmazsınız ya. Meret, bu Çin malları da hakikaten adamın kafasını karıştırıyor. Acaba diyor dedirtiyor. Al buyur. Spor ayakkabı, kumaş pantolon, tişört, yandan askılı bir çanta. Tamam işte abi, bitti. Al sana ekipman işte. Ya bu kadar motosiklet satılıyor. Piyasaya bakıyorum, bu kadar çeşit motosiklet var. Bir de arkadaşların yanlarına uğruyorum. Bir iki böyle özel servis ustaların yanına gittiğim zaman duyduklarıma inanamıyorum. Yani işte dokuz taksit, on iki taksit, işte bize işte kask da bizden kampanyalarıyla şu motosikletler satılıyor. Gerçekten üzülüyorum. Ya satmakta problem yok. Çin malı grubu çok güzel aslında. Ya bunun neyi güzel? Motosikletin en çok neyine bakarsınız alırken? Tarzına, bir de yakışıklı mı? Yani makyajı var mı? Led farlar var mı? Anahtarsız giriş çalıştırma var mı? Motosikletin güzel duruşu. Ya bu bana uyar mı diye bakılıyor. Sonra geliyor işte motor C C'si kaçmış, beygiri neymiş, torku neymiş, lastiği nasılmış, markası neymiş. Sonra sonra geliyor. Peki servis konularında iyileştirme yapılmış bir marka duydunuz mu? Yani bu Çin grubu için konuşuyorum. Hani çok takıldığım bir şey değil. Hani bana sorsanız Çin grubundan herhangi bir, bir marka model bir iki tane var kafamda. Böyle hakikaten acaba dedirtiyor. Güzel torklu makineler ama işte sonra bu videoları izleyip bakıp da o adamların yolda kaldığı videoları falan gördüğüm zaman yok diyorum ya, yani bu henüz daha adam yedek parçasını getirttirmemiş. Bu arıza yaptığı zaman bu parçayı ben kalkıp da sokaklarda tek tek arayacak halim yok. Ha, bununla alakalı forumlarda da yazıyor. İşte bayiden alabiliyorsunuz. İşte bunun bir işte ne o grubu var. Gruptan yazdığınız zaman size geri dönülüyor falan. Ya arkadaşlar herkes böyle şeylerle uğraşacak durumda değil. Ya kara borsa gibi adam çıkacak da parçanın peşine koşuşturacak. Ararsın yetkili satıcısını, servisini, buradan çözmeye çalışır.